Sayın Başkanım, değerli milletvekillerim, bir Aydın milletvekili olarak 2007'de çıkan yasaya göre Aydın'da jeotermalle ilgili jeotermal santrali kurulması için bir yasa çıkarıldı. Bu yasa özel çıkarılmış bir yasa arkadaşlar. Şu an Aydın nüfusunun %80'i tarımla geçinen bir ilimiz. Jeotermal santrali kurulduktan sonra ortalama yılda 200 milyon dolar incir ihracatımızı yaparken daha dün ilk 20 milyon dolar incir ihracatımızda maalesef Hırvatistan'da incirlerimiz geri geldi. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bugün bir kum ocağı açarken bile ÇED raporu istenirken o 2007'de çıkan yasaya göre jeotermal santrallerinin için üzülerek söylüyorum ÇED raporunu çıkardılar. Bugün Amerika'da, İtalya'da, Fransa'da çöpe atılan o santrali tekrar o şekilde gitti çöpte aldılar, getirdiler Aydın'da jeotermal santrali kurdular değerli arkadaşlar. Şu an üzülerek söylüyorum kükürt oranı %180 arttı. Yıllardan beri dedemizde, babamızda kalan bütün incirlerimiz, zeytinlerimiz maalesef kesilmektedir. Ben burada huzurunuza sesleniyorum. Çevre Şehircilik Bakanı burada. Kendisi Adanalı. Çiftçinin ne olduğu çok iyi bilir. Özellikle rica ediyorum size, yarın Çevre İl Müdürünüzü arayın, bir ölçümü yaptırın. Değerli arkadaşlar, jeotermal santrali kururken yeni bir teknoloji ulaştı. O teknolojide üretilen enerji soğutularak çıkıyor. O zaman ne kükürt oksit ortaya çıkar ne de ovamız ve incirimiz, zeytinimiz zarar görür. 3-4 tane şirket para kazansın diye 1 milyonluk nüfus göç vermektedir. Bugün daha yeni telefon açtı arkadaşlar. İncirliova, Germencik, Efeler Merkez, Köşk ve Sultanhisar boşalmak zorunda kalmış. İzmir'e taşınıyorlar. Başka yerlere taşınıyorlar. 2002 yılında Aydın'da 8 milletvekili varken üzülerek söylüyorum, göç olan bir ilde göç veren bir ile döndük. Şu an Aydın 7 milletvekili temsil ediliyor. Değerli arkadaşlar, Aydın 2002'de AKP'ye 4 tane milletvekili verdi. 2007'de 3 tane milletvekili verdi. 2011'de 3 tane milletvekili verdi. 2015'te 3 tane milletvekili verdi. Yani Aydın'a bu reva mı size soruyorum. Değerli arkadaşlar, o yasada sadece 3 tane şirketi zengin etmek için bugün Aydın Büyükşehir Belediyesi Eğer evler ısıtılırsa veya ben veya oradaki çiftçi seracılık yaptığı takdirde gidip o şirketlerde izin almak zorunda. Yani kişilere özel kanun çıktı. Böyle bir özel kanun çıkabilir mi? Değerli bakanım, siz Adanalısınız. Sizler muhakkak Çukurova büyük bir ovadır. Bugün çiftçinin durumu çok iyi biliyorsunuz. 2002'de beri yaptığınız politikada dolayı çiftçi zor durumda. Aydın'da, Türkiye'de üretilen incirin %63'ü Aydın'da üretiliyor arkadaş. Kestanenin %36 Aydın'da üretiliyor. %15 pamuk Aydın'da üretiliyor. Göreceksiniz önümüzdeki dönem bu bölgelerde ne incir olacak, ne zeytin olacak, ne de pamuk olacak. Bunun önlemini acilen almamız lazım. 2007'de çıkan yasayı tekrar gündeme getirip bu yasayı değiştirmemiz lazım. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.